Efendim?
Nasıl gidiyor Kenan?
Gayet iyi. Sen nasılsın?
Sizden gelecek haberlerle daha iyi olacağım ben de. Konsere çıkarıyorsun değil mi İpek'i?
Son bölümde çıkaracağım.
Güzel. Stüdyo hazır. Döner dönmez başlayacağız kayıtlara.
Tamam. Ben de sabırsızlanıyorum.
Harika. İpek'i de aradım. O da çok heyecanlı.
Öyle.
Her şey çok güzel olacak. Hadi başarılar size.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Her şey yolunda.
Güzel. Çok sevindim.
Kenan gerçekten çok şanslı bir adam. Hiçbir kadın ayrıldığı kocasına sizin yaptığınızı yapmaz.
Ben Kenan'ın müziğine hayranım. Onun layık olduğu yerde olmasını istiyorum.
İpek de o kadar isabetli bir seçim ki. Hem güzel hem yetenekli. Çok şey borçluyuz size.
Kenan'ı harekete geçirecek bir enerjiye ihtiyaç vardı. Yanılmadım da. <laughs> Bu yetenekli kız onu heyecanlandırdı.
Her ne sebeple olursa olsun hepimiz için iyi oldu. Size tekrar tekrar teşekkür ederim.
Pardon.
Gel Namık. Ahmet Bey'le tanış.
Merhabalar.
Merhaba.
Tanışmıştık zaten.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler. Cavidan Hanım, ben sizin daha fazla vaktinizi almayayım.
Peki, görüşmek üzere o zaman. Kolay gelsin size.
Teşekkürler.
<laughs> Namık, kafanın içindekileri okuyamam. Ne söyleyeceksen açık söyle.
Eski hesapları kapatamamışsın hala. Kenan'ın albüm çıkaracağı şirkete ortak mı olacaksın?
İyi fikir. <laughs> Bunu bir düşüneyim gerçekten.
Cavidan sen çıldırdın mı?
Benim gibi düşünen biri daha, memnun oldum.
O kız burada işe başlamış.
Kim? Makbule mi? Evet.
Hangi Makbule?
O kız.
Nereden çıktı?
Dün geldi. İş istedi, ben de iş verdim.
Ama kızım bu kız hiç sağlıklı değil. Olanları unuttun mu?
Heh, İyi insan lafının üstüne gelirmiş bak. Gel Makbule.
Merhabalar. Beni mi konuşuyordunuz?
Hı hı. Şahika Hanım seni burada görünce çok şaşırmış da.
Bilmiyordum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Efendim istediğiniz toplantı notlarıymış.
Hı hı, teşekkür ederim. Aa, ilk günün nasıl gidiyor bakalım?
<laughs> İşi çabuk kavradın diyorlar. İyi. Ben çok sevdim burayı.
Mesele yok o zaman. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Toplantınızı bölmeyeyim. İyi günler.
Sen gerçekten delirmişsin. Bunun başka bir açıklaması yok.
Niye öyle diyorsun hala? Bu kız beni hastanede yalnız bırakmadı.
Evet. Karşında ilk gördüğünde nasıl korktuğunu da anlatmıştın. Çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı.
Bu kıza nedense şefkat duyuyorum. Hem niye bu kadar büyüttünüz ki?
Çünkü tehlikeli bir kız. Hastaneye neden yatırıldığını unutmuş görünüyorsun. Neyse, patron sensin. Ben fabrikaya gidiyorum, toplantım var. Görüşürüz.
Görüşürüz. Haklı. Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum.
Boş ver şimdi Makbule'yi. Sen dün gece nasıl geçti onu söyle.
Aman nasıl olsun? Yemek yedik, sohbet ettik. Öyle işte.
Saib Paşazade göründüğü kadar masum bir adam değildir. Başından uyarayım da.
Çok iyi biliyorum. Sen hiç merak etme.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Makbule, bu çiçekleri de Şahika Hanım'ın masasına bırakır mısın lütfen?
Toplantı odasının yanındaki odaydı değil mi?
Evet, sağ ol.
Dün gece için çok teşekkür ederim.
Allah'ın cezası buraya da yetişti.